Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte klasörlerin nasıl simgelerini değiştirebileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar şu yukarıda görmüş olduğunuz gibi böyle simgelerini değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu internet internet değil klasör. Gördüğünüz gibi bu klasör boş. E, dolu, dolu ya da boş fark etmez arkadaşlar. E, yani öyle bir sıkıntı olmasın. Dolu ya da boş klasör fark etmez. Geri düzeltebiliyorsunuz. Geri düzeltmede şunu kullanacağım arkadaşlar. Anahtar kullanalım. Evet. Şimdi arkadaşlar nasıl yaptığımı, neler yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak ben denemek için bir yeni bir klasör açıyorum. Açtım. Arkadaşlar bu klasör dolu ya da boş olabilir. Yani dolu ya da boş olabilir derken sizin böyle her zaman gibi kullandığınız şunun gibi bir klasör olabilir. Bunu da değiştirebilirsiniz ama benim önemli klasörüm olduğu için değiştirmeyeceğim. E, tabii ki de bir şey olmuyor. Hatta isterseniz değiştirelim bunu. Şu yeni çıkardığımızı silelim. Şu arkadaşlar bir oyunun klasörü. Ee, mesela ben bunun simgesini değiştireceğim. Arkadaşlar sağ tık e, klasörün üstüne gelip sağ tık yapıyoruz. Yaptık. En aşağıda özellikler var arkadaşlar. Özelliklere tıklıyoruz. Tıkladık. Ve arkadaşlar en yanda özelleştir var. Özelleştire geldik ve en aşağıda simge değiştir. Tıkladık. Ve arkadaşlar böyle bir yer açıldı. Şu anda istediğimizi arkadaşlar koyabiliriz buradaki. Tüm istediklerimizi koyabiliriz. Mesela ben ne koysam ne koysam hmm. Şöyle arkadaşlar bir tane flash U S B koyalım. Arkadaşlar e, istediğiniz logonu üstüne tıklıyorsunuz. Tamam'a basıyorsunuz ve bir daha tamam'a basıyorsunuz. Sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Size sayfayı yenilemeden de olabilir. Bu şeye bağlı, bilgisayara bağlı. Fark etmez. Siz isterseniz tekrar bir daha yapalım. Arkadaşlar ben deneme amaçlı dediğim gibi yeni bir klasör açtım şu anda. Şu gerekliydi. E, onu demin birazdan nasıl geri dönüştürebileceğimizi göstereceğim. Sadece bir kere daha anlatacağım bunu. Arkadaşlar klasörün üstüne geliyoruz. Sağ tık. Özellikler. Özelleştir. Simge değiştir. Ee, ve buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Mesela şöyle bir dünya işareti alalım. Tamam. Tamam. Bilgisayar aldı. Neyse. Kazayla bilgisayara bastık. Her neyse. Ve arkadaşlar şimdi nasıl geri dönüştüreceğimizi göstereceğim. Şu benim gerekli klasörümde, bunu silmeyeceğim. Şimdi bunu nasıl geri dönüştürebiliriz? Yani şöyle de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu benim oyunumun klasörü. Ee, ama ben bunu değişik bir e, simgeye, logoya dönüştürdüm. Geri nasıl değiştireceğim arkadaşlar? Arkadaşlar gene aynı işlemi yapıyoruz. Üzerine geliyoruz, tıklıyoruz. Özellikler.
Özelleştir, simge değiştir ve arkadaşlar hemen şu ilk başta gördüğünüz, siz de böyle birazcık daha ararsanız da bulabilirsiniz, fark etmez. Şu ilk başta gördüğünüz e, normal şeyi alıyoruz, yani normal klasör simgesini alıyoruz. Tıklıyoruz onun üstüne. Tamam. Bir daha tamam. Ve arkadaşlar mesela hani sizde böyle boş diye demin doluydu benimki. Yenile, yenile yaparsanız olacaktır. Benden niye olmadı? Ama o sıkıntı değil tabii ki de. Sadece e, bilgisayar açıp kapamada ilgili o sonradan sonra olur. Sıkıntı değil arkadaşlar. Yani gene hiçbir şeyiniz kaybolmadı, yok olmadı. Sadece simgenizi değiştirdiniz ve yeniden normal simgenize ulaştınız arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizi işte isterim. Konuşamadım. Arkadaşlar şimdi sizden size bir çekilişten bahsedeceğim. Arkadaşlar bunun ikisi ikisinden birisi arkadaşlar gerçek. Ama ben bunu birisi klasör arkadaşlar, birisi gerçek. Arkadaşlar hangisi gerçek? Bunu bana yorumlara yazarsanız sevinirim. Sağdaki mi gerçek yoksa soldaki mi gerçek? Arkadaşlar ee, mesela sağdaki bir olsun arkadaşlar, soldaki ise iki olsun. Yorumlarda e, eşittir yazıp bir ya da iki yazarsanız çok sevinirim ve bir ya da iki yazdıktan sonra altına bir Instagram ya da Face adresini koyun ki e, size hediye etmiş olacağım. Yani çekilişte ödül olarak arkadaşlar size bunu vereceğim. Yani boş bir viral mı? Kesinlikle değil arkadaşlar. Ee, sağlam mesela şu ne arkadaşlar? Size hemen şöyle göstereyim abi. Arkadaşlar bu bir dinozor oyunu. Ee, şu ise arkadaşlar Bandicam'ın bir modu gibi bir şey ama çok basit kuruluyor yani. Ondan emin olabilirsiniz. Ee, sınırsız çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu da benim demin şu gösterdiğim şu oyun arkadaşlar. Onun kurulumu. Onun da ayrı bir videosu gelecek o oyununda. Ee, şu da arkadaşlar Lego Marvel. Onun da videosu kanalda nasıl indirilebileceğiniz ama burada hazır olarak hemen tıkladığınızda girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada Steam A P I var arkadaşlar. İndiremeyenler için nadir bulunan bir dosya arkadaşlar. Ee, yani oyunlarda mesela Lego Marvel falan bozulduğunda onu içine atıp oynayabiliyorsunuz. Öyle çalışıyor. Ha, Örümcek Adam var arkadaşlar burada. Burada e, Bandicam'ın bazı sürümleri var. Bunda da arkadaşlar benim kullanmış olduğum Campsite Exe var arkadaşlar. Yani Campsite programı. Bunu da e, şey Face ya da Instagram adresini atacağım arkadaşlar size. O büyük ihtimal tam olarak bilgisayarınıza bir e, mail olarak gelecektir. Bundan da şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sağdaki bir, soldaki iki arkadaşlar. Arkadaşlar bilgisayar özellikleriyle ilgili ayrı bir video istiyorsanız yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Ee, arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bay bay.